Sevgili dostlarım, bugün birlikte yolculuğumuza başlamak için buradayız. Hayat bize her gün yeni fırsatlar sunar ve önümüze çıkan bu fırsatları değerlendirerek hayallerimize bir adım daha yaklaşma şansı elde ederiz. Unutmayın ki her birimiz hayatımızın yönetmeniyiz ve bu filmi nasıl oynatacağımız tamamen bizim elimizde. Hayat bazen bize zorluklarla dolu bir labirent gibi gelebilir. Ancak bu zorluklar aslında içimizdeki gücü keşfetmemize ve potansiyelimizi maksimum düzeyde kullanmamıza yardımcı olan derslerdir. Başarı sadece dışarıdaki kazançlarla ölçülen bir şey değil, aynı zamanda içsel bir yolculuktur. Her gün kendinizi biraz daha geliştirerek hayallerinize bir adım daha yaklaşırsınız. Bir amaca sahip olmak hayatımıza anlam katar ve bizi her sabah heyecanla uyanmaya teşvik eder. Büyük hayaller kurmak, cesurca adımlar atmak ve karşınıza çıkan engelleri aşmak için içten bir istek gerektirir. Başarı sadece güçlü bir irade ve tutkuyla elde edilebilir. Yolda karşılaşacağınız zorluklar sizi durduramaz. Sadece daha da güçlü kılar. Hayatınızın kontrolünü ele alın ve kendi kaderinizi şekillendirin. Geleceğinizi oluşturan kişi sizsiniz ve bu dünyada yaratıcı bir güce sahipsiniz. İçinizdeki bu potansiyeli keşfedin ve dünyaya ne kadar büyük bir değer kattığınızı görün. Başarının sırrı sürekli bir gelişim içinde olmak ve her gün biraz daha ileri gitmektir. İlk adımı attığınızda geriye bakıp geldiğiniz yolu göreceksiniz. Unutmayın, büyük şeyler küçük adımlarla başlar ve her adım hedeflerinize biraz daha yaklaşmanızı sağlar. Bugün hayallerinize olan inancınızı güçlendirin ve cesurca adımlar atın. Sınırları zorlayın, korkularınızla yüzleşin ve potansiyelinizin sınırlarını keşfedin. İnanın ki sizin için neyin mümkün olduğunu sınırlayan tek şey kendi düşüncelerinizdir. Geleceğinizi bugünden daha iyi yapmak için harekete geçin. Hayatınızı bir başyapıt olarak görmeye başlayın ve her gün biraz daha ileriye taşıyın. Kendinize olan güveniniz, başarı yolculuğunuzda sizi ileriye taşıyacak olan en büyük güçtür. Bugün size ilham veren bu sözlerle kendi potansiyelinizi keşfetme ve dünyaya gerçek değerinizi gösterme yolculuğunuzda size rehberlik etmek istiyorum. İçinizdeki ateşi tutuşturun ve bu dünyada yapabileceklerinizin sınırlarını zorlayın. Hayatınızın her anında ilerleme kaydedin ve asla vazgeçmeyin. İşte şimdi sizin anınız ve bu anı en iyi şekilde değerlendirmenin zamanı geldi.